Lights are on. That's my favorite thing. When the call to prayer mixes with the church bells, usually at the
Önce bizim karılarımızı zahide eyle ya.
that's beautiful. That's beautiful.
Aşınıyor yani. Para kalmadı daha kardeşim. Her gün alışveriş ya. Bu ne ya?
Less world,
Bir şey daha diyeceğim. Size sarılabilir miyim ya lütfen? Böyle on yıldır izliyorum sizi.
E,
Bir sarılsam.
sonra inşallah.
Medya, diğer bir deyişle medium yani aracı. Bugün etrafımızda gördüğümüz kitle iletişim araçlarından farklı olarak birçok formu bulunmakta. Yeni medyaların üretilmesi ve hali hazırda olanların gelişmesiyle insanlık tarihinde birçok devrime de aracılık etmiştir. Ve elbette medyanın insanlık tarihindeki bu önemli yeri bir diğer önemli olgu olan din ile de etkileşime girmesine yol açmıştır. Bunun günümüzde tarih kitaplarında en bariz olarak anlatılanı Gutenberg matbaasının icadıyla Martin Luther'in gerçekleştirdiği reform dalgasıdır. Martin Luther, İncil'in tercümesi ve çoğaltılması yoluyla aslında kitabı kitlelere ulaşmakta ve dinin tebliğini yapmakta bir aracı olarak kullandı. Ki İncil bugün hala en çok satılan kitap olma özelliğini korumakta. Luther belki de ilk defa hayali cemaatlerin tabanlarını aracı kullanarak kendi varlıklarını kendileri tayin etme hakkı kazandı. Fakat unutmamak gerekir ki bu devrim teknolojik eksikler ve sosyolojik değişkenler nedeniyle toplumun her kesimine yayılamayacak ama yine de ulus devletlerin temelini atacak kökleri filizlendirecekti. Böylelikle dijital dünyanın ve günümüz medyasının oluşmasına olanak sağlayacak olaylar silsilesi başlamış olacaktı. Bu gelişmeler sonrası din ve medya arasındaki ilişki nasıl ilerledi? Teknolojik gelişmeler sonucunda medya endüstrisinde türeticiler olarak hem dini yeniden üretiyor hem de bu yeniden üretilmeye maruz kalıyoruz. Peki yeniden üretmek derken neyi kastediyoruz?
Hayır hayır, hayırlı cumalar veya Noel mesajlarınızdan bahsetmiyoruz. Dolaylı olarak bunları da kapsamasına rağmen dinin gerçekten yeniden üretilmesi sistematik girişimlerden oluşmakta. Dinin cemaat, topluluklar tarafından yayılmasıyla popüler kültürün bir öğesi haline getirilmesi durumunda yeniden üretilmesinden bahsedebiliriz. Bu yeniden üretme ve popüler kültür haline gelmesi sürecinde medya ve din karşılıklı bir çıkar içinde. Yani türeticiler dışında medya şirketleri dinin reyting değerinden yararlanırken dini otoriteler veya figürler kendilerine ekran alanı ayırarak cemaatlerini genişletme veya dinlerini tebliğ ederek bir karşı değer yaratmakta.
İşin aslı öyle değil ki, ben biliyorum. Asker olarak gelmiş buraya. Millete de yutturmuş kocayım diye herkesi üflemiş. Annem de inanmış, herkes inanmış. Zaten annem inanmasa ben olmayacakmışım. Yani sen anlayacaksın, bizimkiler de biraz üfürmüş hafiften, sonra da tüymüş.
Kısaca medya ve dinin bir tür arz-talep ilişkisi içerisinde bulunduğu çok açık.
Ben e, imam nikahlı biri ile evliyim ama eşi bildiği halde günah işliyor muyum?
Yok, sevap işliyor.
Bu ikili arasındaki ilişkiyi anlayacağınız üzere en çok etkileyen faktör olan kullanıcı, izleyici, türeticiler, insanın doğası gereği bilinmeyene olan merakından ön bilgisini destekleyici içerikler görmeyi istemektedir. Yani bu yüzden mistik ve paranormal içeriklere medya endüstrisi içerisinde büyük bir alan ayrılmakta.
Paranormal Aktivite bir, iki, üç, dört hepsini izledim. Bayıldım.
Peki, bu mistik ve paranormal içeriklere talebin dışında inançlı bireylerle yapılan araştırmalar sonucunda dini içeriklere talebin iki ana etkeni olduğu gözlemlenmiş. Bunlardan biri dini bilgisine güvenilen kişilere ulaşmak, bir diğeri ise medyayı dini bir eğitim aracı olarak kullanmak.
Birçok farklı dinden farklı temsilciler medya ve dijital dünyada sahip oldukları etkiyi olumlu yönde kullanma gayretindeyken bazı durumlarda toplumun algılarıyla tehlikeli bir şekilde oynandığına da şahit oluyoruz. Yakın zamanda medyada gördüğümüz halk sağlığını doğrudan ilgilendiren aşı konusunda örnekler vermek durumun ciddiyetini ortaya koyacaktır. Hindistan'da dini bir lider aşının Hinduların vücuduna inek kanının girebilmesini hedefleyen uluslararası bir komplo olduğunu öne sürdü. Ancak Covid on dokuz aşılarının kimyasal yapılarında inek kanı bulunmamaktadır. İsrail'de bir haham aşının insanları eşcinsel yapabileceğini iddia etmişti ki bu bilimsel dayanağı olmayan bir ifade. A B D'de bazı evanjelik Hristiyanlar aşıların canavarın işareti olup olmadığını tartışıyorlar. Başka bir deyişle şeytanın işareti ve zamanın sonuyla bağdaştırıyorlar aşıları. Yine de medya ve din ilişkisini sadece türetici veya endüstri alanlarında kısıtlayarak ele almak yanlış olacaktır. Konvansiyonel veya yeni medya araçlarının dini pratiklerin gerçekleşmesine aracı olduğu ve her gün bu pratiklerin çeşitlendiği ya da çeşitlenmek zorunda kaldığı dönemlerden geçiyoruz. Sanal görüşmelerde, iftar sofralarında bazı dini gerekliliklerin yerine getirildiği bir medya alanı da bulunmakta ki bu bize din ve medya alanları arasındaki dinamik ilişkiyi göstermekte. Elbette bu dinamik ilişki dinin dogmatik ve gelenekçi doğasına ters olduğundan zaman zaman medyada yer bulan pratikler belirli kesimler tarafından dine aykırı olarak tanımlanabilmekte. Ancak zor zamanlar zor kararlarla gelir. Dijital dünyanın aslında dini ritüellerin devamlılığını sağlamak, cemaat ve topluluk bağlarını korumak açısından özellikle içinde bulunduğumuz dönemlerde çok büyük etkisi var. Bu etkilerin anlaşılabilmesi ve ayrıştırmadan kabul görebilmesi için ne olduğunun anlaşılması gerekiyor. Bu sebeple dijital okuryazarlığı yaygın hale getirmek, Belki de hepimizin ortak kullanabileceği, kendini korkmadan temsil edebileceği ve en önemlisi doğru bilgiye ulaşabileceği yeni bir dünyanın anahtarı olabilir. Dijital yerliler arasında çeşitliliği görmek hepimizi mutlu edecektir.
Özellikle eleştirel düşünmenin pek yaygın olmadığı ülkelerde medya okuryazarlığıyla medyada dolaşan dezenformasyonu belki de Martin Luther'in öğretilerini unutmayarak devam ettirmemiz gerekiyordur. Bilgiye istesek de ulaşamadığımız dönemlerden bugün bilgi fazlalığına ulaştığımız bir noktada buluyoruz kendimizi ve din adamları dijital şapellerini çoktan inşa etmiş durumda. Artık bilginin yokluğundan değil, bilginin fazlalığından bilgisizlik yaşıyoruz. Bizlere geri kalansa hangi bilgilere, kaynaklara ve mecralara güveneceğimizi doğru tayin edebilmek. Böylece bu dijital şapellerin yerleşkelerini inancımız doğrultusunda doğru bir şekilde yorumlayabilmek.